Yazıcı ve kartuş bakım ayarlarına girmek için bilgisayarımızdan yazıcılar klasörünü aratalım. Aygıtlar ve yazıcılar. Burada yazıcımızı bulalım. Sağ tıklayıp yazdırma tercihlerine girelim. Burada bakım bölümünü görüyorsunuz. Burada yazıcının ve kartuşun bakım ayarlarını görebiliyoruz. Örneğin temizleme olayımız kartuş baskı kafasının temizlenmesi işlemidir. Bu şekilde e, içten dışa doğru daha fazla mürekkep püskürterek e, kartuşların e, nozulların açılması, tıkanıklığın giderilmesi için yapılan bir işlemdir bu. E, tıklayalım. Burada e, sadece siyahı veya sadece renkliyi ya da her ikisini birden seçme imkanımız var. Hangi kartuşta bir tıkanıklık, bir renk bozukluğu, bir problem varsa onu seçebiliriz ve her ikisini birden yapabiliriz. Yürüt diyerek devam edebiliyoruz. Şu an işlemi iptal ediyorum. Bu işlemi yaparken mürekkep, mürekkep sarfiyatı daima had safhadadır. Daha yoğun mürekkep kullanacak ve e, kartuşunuzdaki mürekkep miktarını azaltacaktır. Bu işlemi yaptınız, etkili bir yöntemdir. E, sonuç alamadığınız takdirde ikinci aşama olarak yoğun temizleme işlemi. Normal temizlemede işlem e, görmediyse, sonuç alınamadıysa şayet yoğun temizleme işlemine. Zaten burada da e, uyarı yapıyor. Normalden daha fazla mürekkep e, harcayacaktır. Ona göre seçeneğinizi yapın diye bir belirtiyor. Burada tüm renkler yine siyah, mavi, sarı, kırmızı tüm için ya da sadece siyah seçeneğimiz var. Yürüt dediğimiz zaman işleme devam ediyor. Ee, yazıcı, yazıcı kafası hizalama bölümünde e, zamanla yazıcı kafasında bir, bir dengesizlik durumu olabilir. E, bazı e, harflerde, karakterlerde kaymalar, üst üste binme, resimlerde e, renklerin oturmaması şeklinde ya da e, çizgilerde kaymalar, kırık görüntüler olabilir. Bu durumda e, bu işleme girip e, buradaki talimatları uygulayıp bu şekilde bu hataları giderme yöntemi yaparak yazıcı kafasını hizalama yapabilirsiniz. Püskürtme ucu denetimi dediğimiz kısım, tıkladığımız zaman gördüğümüz bu bir test sayfası e, çıkarma yoludur burası. E, kartuşumuzun sağlığını, nozulların tıkanıp olup olmadığını, renklerin e, düzeni hakkında bir test sınama sayfası e, alabileceğimiz bir yerdir burası. Yazdırma denetim deseni derler burada da test sayfasına. Bir basalım, bir çıktı alalım. Gördüğünüz gibi yazıcımız Talimatı alıp baskı vermeye başladı. Siyah ve renkli tüm renkleri bize gösterecek. Ee, gördüğünüz gibi ekranda olması gereken değerler bunlardır. Eğer bu şekilde hatalı renklerde aralı çizgiler, siyahta keza kesiklikler durumu olduğu takdirde e, açıklamada belirtildiği gibi püskürtme uçları tıkanmış, kartuş tıkalı bir durumda. Şöyle çıktıya da baktığımız zaman e, düzenli kareleri görüyoruz siyah baskılarda. Aynı şekilde mavide koyu ton, açık ton, majantada koyu ve açık, sarıda da açık ve koyu olarak bize değer veriyor. Şu an gayet sağlıklı bir kartuşa sahibiz. Sonuçlar gayet güzel. Eğer bu sonucu alamadıysak ekrana dönelim. Ekranda olması gereken veya hatalı durumu göstererek eğer hatalı bir durumla karşılaştıysak temizleme işlemini yöneltiyor bizi. Temizleme işlemi de bahsettiğimiz burada temizleme, kafa temizleme işleminin tekrarını yapacaktır. Mürekkep kartuşu ayarlarını az önce bahsetmiştim. Hangi kartuş kullanmak isterseniz tek tek veya ikisini birlikte seçebiliyorsunuz buradan. Alt, alt plaka temizleme ve silindir temizleme e, kartuş temizleme işlemi sırasında bu temizleme ve yoğun temizleme sonucunda bir miktar mürekkep yazıcının içerisine akabilir. E, ya da dolum kartuş kullanıyorsunuz. E, mürekkep akıntıları vesaire zamanla bulaşabilir iç kısmına. Bu da e, daha sonra çıkan kağıtların lekelenmesine e, yol açabilir. Çok yoğun temizleme, kafa temizleme ve yoğun kafa temizleme işlemlerini yaparsanız çok daha fazla mürekkep yazıcının içerisine akacak, birikecek ve daha sonra aldığınız çıktılarda kağıtların lekelenmesine yol açabilir. Bu programı uyguladığınız zaman, çalıştırdığınız zaman yazıcıdan kağıt ileri geri ileri geri bir şekilde gidip ilk alt kısımdaki lekeleri temizlemeye çalışacaktır. Aynı şekilde silindir de zamanla tozdan dolayı, kağıttaki liflerden dolayı sıkışıklık yapabilir. Aynı şekilde onu da bir temizleme bakım programı olarak kullanabilirsiniz. Sessizlik ayarı var. Bu sessizlik modu kullanıldığı zaman daha yavaş yazdıracaktır. Daha e, kopyalama ve doğrudan yazdırma işlemini uygulamayacağı bir işlem burası. Gerektiğinde bunları da kullanabilirsiniz. E, burada e, özellikle belirtmek istediğim bir yer var. Baskı kalitesi kısmı. Şimdi burada gördüğünüz gibi baskı kalitesinde yüksek, standart ve taslak olarak üç tane seçeneğimiz var. Taslak seçeneğini seçtiğimiz zaman e, baskılar daha zayıf, E, renkler daha zayıf çıkacaktır ama e, mürekkep tasarrufu daha has safhada olacaktır. Standart da ayarlı şu an. Standart olduğu zaman standart kalitede baskı, e, standart kalitede fotoğraf çıktısı alacaksınız. Şayet bunu yükseğe, baskı kalitesini yüksek olarak ayarlarsanız e, en yüksek kalitede baskı verecektir size. Özellikle resim baskılarında yoğun baskı istediğiniz zaman tabii haliyle çok daha fazla mürekkep tüketecek e, ve en iyi baskı ve kaliteli baskı verecektir size. Dilerseniz burada standarda bırakalım aynı şekilde. Ana menüde eğer bu ayarları yükseğe getirirseniz şayet sürekli tüm baskının yüksek standartta olacaktır. Ee, bunu şu durumlara tavsiye edebiliyoruz. E, diyelim ki kartuşlarınız tıkalı, bazı uzunlarda tam yeterli kaliteyi alamıyorsunuz. O durumlarda yükseği seçtiğiniz zaman yüksek baskı kalitesinde en yüksek şekilde nozullardan yüksek e, hızda ve daha yoğun mürekkep çıkışı sağlamak için e, bu seçeneği kullanabilirsiniz. E, diyelim ki çok yüksek çözünürlüklü bir fotoğrafı yine baskı kalitesi yüksek seçerek e, tabii bu şekilde yazıcının hızı da çok yavaş olacaktır. Standarda ve taslağa göre çok yavaş olacaktır. Ama bu şekilde e, tüm nozul kanallarını zorlayarak içten dışa e, yoğun mürekkep püskürterek tıkalı kanalların açılması e, veya sorunlu bir kartuşsa e, tüm nozulların açılarak daha sağlıklı bir yazmasını sağlayabilirsiniz. Bir diğer kısım renk yoğunluk kısmı. Burası çok önemli. E, şu an otomatiğe ayarlı. Diyelim bunu manuel el ile ayarlamamız e, gerekirse bu şunda gerekli olabilir. Bazen renk tonlarını kendimiz belirlemek isteyebiliriz. Tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi e, diyelim cam göbeği dediğimiz siyan, ciyan bizim mavi dediğimiz genel olarak anlaşılsın diye. Bunun e, siyanın mavinin seviyesini arttırıp azaltabiliyoruz. Şu an sıfır konumundaymış. Aynı şekilde eflatun dediği de magenta, yani bizim kırmızı olarak belirttiğimiz renktir bu. Rengin değerini arttırabilir, azaltabiliriz. Bu nedir? E, standart olan renk değerlerinde e, baskıda daha yoğun, magentanın daha yoğun kullanılması veya daha az kullanılması şeklinde belirtebiliriz. Örneğin e, bir çok net bir kırmızı çıkarmak istiyorsunuz. E, ekranı malumunuz, ekranda gördüğünüz renkler ile baskıda aldığınız renkler birbirini tutmayabilir. Bunu tutturmak için e, bu ayarlarla oynayabilirsiniz manuel olarak.
Aynı şekilde sarı değerini arttırıp azaltabilerek testler, denemeler yaparak daha iyi neticeye ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde parlaklığı da açık veya koyu olarak yapabilirsiniz. Alacağınız çıktıya göre, tercihinize göre bu değişik testler alarak, baskılar alarak bunu değerlerini arttırabilirsiniz. Yoğunluğu arttırma, zıt karşılıklı, karşılıklı arttırma, azaltma kısımları. Örneğin değerleri alıp bir desen yazdırma tercihinde de bulunabilirsiniz. Buradan çıkıyorum. Sayfa yapısı malum bu kısımlar. Aynı zamanda bahsettiğim kartuş kafa temizleme işlemi ve kafa temiz, desen yazdırma, test sayfası alma işlemini yazıcı üzerinden de yapabiliriz. Şöyle pratik bir yol var. Şu kırmızı tuşumuz, stop tuşumuz. Bu tuşa bir kere basılı, parmağımızı basılı tutuyoruz. Arıza ışığı bir kere yandığı zaman parmağımızı çektiğimizde yazıcı otomatik olarak test sınama sayfası verecektir. Bu tuşa basılı tutup bu arıza ışığı iki sefer yanıp söndüğünde parmağımızı çekersek yazıcı otomatik olarak kafa temizleme işlemi yapacaktır. Bir deneyelim. Tuşa basıyorum. Işık yandığında parmağımı çekeceğim. Evet. Az önce bakım ayarlarında gösterdiğim desen yazdırma işlemini pratik olarak bu şekilde gerçekleştirmiş oldum.